Bir paçavra asıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin semalarında bir paçavra asıldı. Bir tanesi Ankara'ya, bir tanesi İstanbul'a. Barzani'nin bayrağıymış. Esasında P K K bayrağı. Ne Irak Anayasası'nda ne de bugüne kadar bu türlü özerk bölgelerden böyle bir bayrak bizim semalarımıza hiç asılmadı. Şimdi sebebini, sebebini anlamak lazım. Sebebi şudur. Bir kere Barzani'ye bu evet oylarının çıkması için ihtiyaçları var bir. Dolayısıyla Barzani'yi onun için Türkiye'ye davet ettiler. İki, bir Kürt koridoru kuruldu hemen sınırımızda. Kırmızı çizgimizde, hatırlıyor musunuz? O kırmızı çizgi geçti. Şimdi Y P G ile P Y D'ye karşı iri yarı konuştukları için, ki onlar Suriye P K K'sıdır, buradaki sözü geri alamayacakları için P K K'yı, yani P Y D'yi, Y P G'yi peşmerge örtüsü içinde Suriye'de bir Kürdistan'ın kurulmasını sizin gözlerinizden kaçırmak için Barzani davet edildi. Ve arkasından, arkasından bir şey yapıldı. Barzani'nin özerk bölgesini bu ülke resmi olarak tanımış oldu. Türkiye'nin dışında o bayrağı göndere çeken hiçbir ülke yok. Şimdi böyle bir rezaletin karşısında Türk milliyetçilerinin Genel Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Bahçeli'den ne beklersiniz? Gök kubbeyi yere indirmeyi beklersiniz. Ama şunu dedi, ya ben ya Barzani. Başbakan da dedi ki tercihim Barzani. Hadi bakalım ne olacak? Dün, dün Sinan Oğan'ın kürsüsünü deviren kardeşim Sayın Bahçeli'ye hadi bakalım tercihimiz Barzani'dir diyenlere karşı bir eylem düşünüyor musun? Bir kürsü devirme eylemi düşünüyor musun? Bize, bizlere nesebi gayri sahih diyen Sayın Genel Başkan Yardımcısı, Tırtıl diyen, ağzıma alamayacağım kadar iğrenç iftiraları bizzatihi bana ve hepimize atan genel başkan yardımcıları. Hadi bakalım, hadi Barzani tercihimiz denilmesine bir sözünüz var mıdır? Dilleriniz lal mı oldu? Eee tabii. İş alırsanız, güç alırsanız, çoluğunuz çocuğunuz A K P'li belediyelerde çalışırsa, FETÖ'cülükle suçlanan belediye başkanlarıyla ihale ilişkileriniz olursa, dilleriniz lal olur lal.